Koronavirüsle yeni bir dünya düzenine uyandık. Amerika Birleşik Devletleri ilk günlerde salgını ciddiye almadı. Beyaz Saray ve Başkan Trump'ın tavrı Haziran'da biter şeklindeydi. Oysa bu salgının Haziran'da bitmeyeceğini en bilenlerden biri Trump'tı. Çok şiddetli bir kaos döneminden sonra yüksek gerilimli günlerden mi geçeceğiz? Yoksa yeni dünya düzeni dedikleri plan işliyor mu? Bütün bu soruların cevabı videomuzda. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız. İyi seyirler. Kaç zamandır asıl kavga A B D ile Çin arasında diye yazıyorduk. Tarafları ve arkasındaki güçleri anlatmaya çabalıyorduk. Silahların patlamadığı büyük bir savaş yaşanıyordu. Çok kişi görmek, anlamak istemiyordu. Artık savaşın kendisi de tarafları da net olarak ortada. Beyaz Saray Çin raporu yayınladı. Her şey açıkça ortaya döküldü. Beyaz Saray, koronavirüs salgınını iyi yönetemediği gerekçesiyle Çin'i adeta topa tuttu. yirmi sayfalık raporda yok yok. Pekin'e talancı demekten geri durmayan rapor işi hırsızlığa kadar vardırdı. Hatta Çin'in ideolojik ve siyasi açıdan özgür uluslara ne kadar düşman olduğunu çok açıkça hafife aldık. Şimdi bütün dünya bu gerçeğe uyanıyor ifadelerine yer verdi. Mızrak çuvala sığmaz oldu yani. Açalım biraz daha. Beyaz Saray ve Trump sertleşmeye başladı. Başkan Yardımcısı Mike Pence ve Dışişleri Bakanı Pompeo da aynı dili kullanmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kural vardır. Başkan, Başkan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı aynı fikirdeyse karar verilmiştir ve operasyon başlamıştır. Görüyoruz ki Çin ve Çin'le hareket eden ülkeler de hedef olacak. Beyaz Saray'ın Çin raporu da savaşın ilanı oldu. Bu nedenle raporun yazılmayan tarafını da iyi okumak gerekmekte. Başka bir gözle bakmakta büyük bir fayda var. Raporun dili oldukça ağır. Kabaca öne çıkan yorumların başında şu ifade yer alıyordu. Çin'in talancı ve agresif ekonomi politikaları artık son bulacak. Trump yönetimi Çin ile diyalog kurmaya çalıştı. Ancak onlar bu diyaloğa yanaşmadılar. Artık A B D Çin üzerindeki baskıyı arttıracak. Çin Devlet Başkanı muhaliflere operasyon yaptı ve hiç ihtimal verilmeyen bir durum yaşandı. Çin Devlet Bakanı'nın idaresindeki hükümet ve Çin Komünist Partisi arasındaki ayrım giderek arttı. Bu da Çin'in yeni bir yola girdiğini gösteriyor ki Washington buna da sessiz kalmayacak. Çin'in daha liberal hale geleceğini düşündük ama yanıldık. Günlerdir aktarmaya çalıştığım ve Kesinlikle iyi takip edin diye not düştüğüm Pompeo'nun sözleri de raporda yer alıyordu. Pompeo, medya virüs salgınına odaklandı. Bu da Çin Komünist Partisi'nin adımlarının büyük resmi kapatmasına neden oldu. Görülmesini engelledi. Çin, yetmiş bir yıldır son derece gaddar bir komünist rejim tarafından yönetildi. Biz özgür uluslarla yakınlaşacağını düşünürken onlar daha da otoriterleşti. Yanıldık ama sadece bu yanlışla kalacağız. Artık hataya yer yok dedi. Nereden bakarsanız bakın savaş ilanı gibi sözler. Bu rapor önceden tamamlanmıştı ancak yayınlanmadı. Nedeni de iki üç gündür yazmaya çalıştığım Büyükelçi Du Wei'ydi. Çin raporu yayınlanması için Du Wei'nin infazını bekledi. Çin'in Tel Aviv Büyükelçisi Du Wei'nin öldürülmesi hem İsrail'e hem de Çin'e mesajıydı. Rapor on beş Mayıs'ta hazırdı ama yayınlanması bu nedenle geciktirildi. Olan bitene ve bir de yayınlanan rapora bakılınca şunu görmek zor değil. Amerika Birleşik Devletleri kararını verdi. Çin'in her noktası hedef olacak. Çin'in iki buçuk trilyon dolar olan ihracatı Ocak ve Mart döneminde dört yüz elli milyar doların üzerinde kayba uğradı. Koronavirüs Çin'i de vurdu yani. Doğal olarak Çin Avrupa ülkelerine güveniyor. Ancak bu ne kadar sağlıklı bilinmiyor. Böyle büyük buhranlarda Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri'ni tamamen karşısına alır mı? Kimse bu soruya kolayca evet alır diyemez. Zaten Avrupa'daki medyaya bakınca virüsün sorumlusu olarak Çin'i görmekte kararlılar. Diğer taraftan Çin'in nasıl bir önlem alacağı da bilinmemekte. bir buçuk milyar nüfusu olan bir ülkenin tek dayanağı iki buçuk trilyon dolarlık ihracat. A B D bu rakamları azaltmakta kararlı. Ayrıca Çin'in alacağı olan paraları da vermeyeceğini diplomatik bir dille Pekin'e iletti. Ama medya hep A B D'nin sesi ve gözüyle haber ve yorum yapmakta. A B D'nin yaptıkları, yapacakları sır da değil. Ama Çin her şeye rağmen sessiz ve derinden gidiyor. Uzaktan bakınca Çin'in geri adım atmayacağı, A B D'nin de saldırmaktan vazgeçmeyeceği ortada. Çin'in tepkisi olacak mı? Bunu bilen yok. Olursa ne olur, olmazsa ne olur? Bütün mesele bu. Videolarımız hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda yer vermeyi ve yeni videolarımız için konu tavsiyelerinde bulunmayı unutmayınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız.